Şarkı söyleyen bir başka rapçi daha, ismi Ahiyan. Ay.
Sabah akşam aynı beat'in fonu. Bu ben yüzüm gülerken hayli kaybeder eforu. Buna alışkın değiliz moruk, iç cebimiz dolu. Bütün beklentilerin yok olur bilmediğiniz konu. Benden istediğiniz nedir? Benim istediğimse mola. Bugün yer değişti, ben dumanlara göz atlarım mora. Ben gülmem demiştim güldüm. Tezatlıklar bora vur.
Güzel.
Benim mezarlıklar dolu, erken atladık bu sona. Abi biz bağlandık bu sona, bahardan döner
Rapçi mi şimdi Ahiyan? Bayağı şarkı söylüyor.
sona. Mağrur ağlanır çok beddua eder o zaman hale. Adeta bitikten beter madem halimiz sizler bizi altına alır. Çöplüklerde içtik abi biz günlerce mahalleden pişman döner bu bari.
Oo, güzel nefes.
Halimiz sizler zaman hale adeta çok beddua eder o zaman hale.
Çok iyi. Güzel, çok iyi nefes kontrolü.
Adeta bitikten beter madem halimiz sizler bizi altına alır. Çöplüklerde içtik abi biz günlerce mahalleden pişman döner bu bari yanık fareler.
Yeah!
Betonda iskan eder bu zemin katta fareler. Aynı kaptan aklar etler kemikler cephaneden. Gözünde canlandır da gör bu yaşanmış lan sahneler lan.
Oh!
Var yenik efsaneler bizi mahveden hapishaneler.
Woo!
Bin cinayetler mahalleder bu öfke hırs laneler. Orada öpletme
Püf, saygı. Saygı. <laughs> Respect resmen. Müthiş. Abi iyi diyafram kullanan adam candır ya. Gerçekten candır. Müthiş kullanıyor. Müthiş. Müthiş.
da gör bu yaşanmış lan sahneler lan. Var yenik efsaneler bizi mahveden hapishaneler. Bin cinayetler mahalleder bu öfke hırs laneler. Orada öpletmezler okul sokakta kütüphaneler. Buna serserilik derken denk geldik daraldı daireler lan. Dişlerimiz ağrıyor yüzleşmekte bile sadıyız.
Of.
Gün geçmiş geçmişe varız küfreler hep gitti.
Müthiş geliştirmiş. Müthiş.
Kış eklere dursun malum bizler asfaltta değil dağdayız
Boğazı çok kirletiyor.
lan. Tüketirken naneyiz bizler çıkının boş kağıdıyız. Biz
O da çok konuşmaktan. Muhtemelen hiç durmuyorlar. Ses artık yoruluyor. Yoruluyor. Doğal yoruluyor. Doğal. Yani hiçbir ses sonsuza dek pırıl pırıl kalmaz çocuklar. Ne teknik bilirseniz bilin. Yani dünyanın en iyi sesini sahneye çıkarıp 4 saat durmadan 3 saat sürekli bir şeyler yaptırırsanız en sonunda o adamın sesi de kısılır. İnsan bu yani. Yorulmuş sesi Ahiyan'ın ama inanılmaz iyi nefes kontrolü var.
dili kötü sonuna davet okurdum. Çakalın yanına canım emanet. Ne göremiyorsan ondan ibaret. Ben başımda lanet okur. Biz deli kötü sonuna davet okurdum.
Oh!
Çakalın yanına canım emanet. Ondan ibaret ben.
Müthiş. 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 Var mı başka canlı performans? Bu neymiş bakalım?
Hala yapsam da ödevimi yaşamanın anlamını üzerimde alıyor.
Bu stüdyo kaydı. Ya biraz önceki performansın yani şey önemli ya. Bak bir tane daha var. Bu ne söylüyor acaba?
Gibi bekliyor pusuda, tıpkı bir volkan gibi uykusu da kalbini kurban ediyor. Sen aşkın tarifi yok galibi.
Yorum yapıyor burada ya. Bu ilginç ama. En son parçası da bu mu?
Dön etrafına bak, insanlar şeytan aratmıyor, dostlar düşman aratmıyor.
Yalnız çok sesi çok kirli ya. Allah rızası için şu sigarayı bırakın ya. Vallahi bırakın. Ne olursunuz bırakın. Yazık, günah. Yapamayacaksınız yıllarca bu işi. Yemin ediyorum şu söylediğimi yıllar sonra hatırlayacaksınız. Vallahi billahi hatırlayacaksınız. Şu an inanın hiçbirinizin umrunda değil. Umrunda olmadığını biliyorum. Ama vallahi bir gün hatırlayacaksınız şu dediğimi. Yapamayacaksınız bu işi çocuklar ya. Yapamayacaksınız. Çok üzülerek yapamayacaksınız. Benim üzülmem hiç önemli değil. Siz üzüleceksiniz. En çok siz üzüleceksiniz. Rap bu kadar şahlanmış, ortalık yıkılırken rap yapamamak zorunda kalacaksınız. Gerçeği söylüyorum. Yani şu kayıtta bile çok kirli.
Şansın hep şansına, hiç kimseler hiç kimse kalırlar.
Yani stüdyo kaydında bile bu var yani.
Zor günde kolay yol
Bu yeteneğinizi yok edeceksiniz yani.
alırlar.
Yani böyle wow yaptıran yetenek gidecek.
Aralıklı kapıları kapat, pencereni kapat. Sevmeler nasıl alem.
Bariz şarkıcı zaten Ahiyan.
Tersine hep tersine, günde olsa da işlerim hep ters. Küser mi talihine?
O bariz şarkıcı ya. <laughs>
İstisna bu durum asla kötü olamaz müstesna.
Şimdi mesela böyle temiz bir ses, temel bir ses alıp şan eğitimde aldım var ya, rahat 1,5 oktav çıkartılır. Ha? Mesela fa diyez na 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 na. Bu ne ya bu şarkı? <laughs> Veriyor kim bilir kim yalan yalan. Sen adada sırada uğra bana. Yanım diye kıyma bana. Yanındayım uğra bana. Gelme aman aman aman. Şimdi bunun nokta var. Aa, sen orada sırada. Çalıştırılsa çıkar.
Bu iki oktavı kullandın mı zaten şarkı söylersin abi.
Ama çok kez daha tersine gülüyorum.
Ter. <laughs> Ben daha önce niye duymamışım ya?
Alınan
Ahiyan fenaymış.
gör, aç gözünde yaş olan da sır o. Küser mi talihine istisna bu durum.
Of. Yanıyor, yanıyor.
Asla kötü olamaz müstesna.
Oh!
Ama çok kez daha ters,
Bu ne?
çok kez daha tersine
Tizi de var. Var.
gülüyorum.
Var var, onu kullanmış zaten, sesinde var. <laughs>
Alınan aşkı gör, aç gözünde yaş olan da. Anladığım tek dostum söyle hangisine pozitife meş koştum meş düştüm. Üstüm o bikinde genç göz vurarız küvezde yazılmış görmez iken noise noise.
Of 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 of. Abi.
Radikal noise, Batı kent boys gang Anadolu choice poison is poison. Hep ellerim bağlı, reklam etmek pahalı.
Of.
Keramet veba mı yükseğe
Stop. Hammer time. <laughs> Ahiyan ya, geçen ben Ahiyan'ı kamufleyle gördüm mü? Harbiden gördüm. Evet abi. Bir şey neyde gördüm? Kamuflenin attığı bir story'de mi gördüm?
çıkmadan
Nedir?
önce bak, kral olmanın öncesi itaat canım. Arif olmadan önceleri bir tap düşer. Verdiş demesi
Fena. Çok fena ses. Çok fena ses.
kolaysa kopar arkadaş. Ne kadar kolay olur o kadar olur olay. Dil sürçmesi tepelere uçması, stres için tek
Sesini mükemmel kullanıyor ya. Duymuyor musunuz? <laughs> Çok acayip.
çözüm istediğini yemek, okey mi?
Mükemmel kullanıyorsun sesini. Ne olursun varsa sigaranı bırak, hayattan at gitsin. Gitsin ya, gitsin. Yazık.
Islarından arın öyle getir ay hay. Doğrusunu bulacak ele ele. Küser mi talihine?
Ya buralar falan falan. Sırf vokal. Fena. Fena. Of.